Sümer kayıtlarına göre yaklaşık dört yüz otuz bin, belki de dört yüz elli bin yıl önce Nefilimlerin gezegenleriyle ilgili bir problem başladı. Bizim şu anda yaşadığımız ozon sorunu gibi bir tür atmosfer sorunuydu. Nibiru'nun yörüngesi güneşten o kadar uzaklardaydı ki ısıyı içeride tutmak zorundaydılar. Ve bu nedenle üst atmosferlerine altın parçacıkları yerleştirerek ısıyı ve ışığı ayna gibi yansıtmaya karar verdiler. Büyük miktarlarda altını toz haline getirip bunu gezegenlerinin üzerinde uzayda tutmayı planladılar. Nefilimler uzay seyahati yapabilecek kapasitedeydiler. Ancak anlaşılıyor ki o zamanlar onlar bizim şu anda olduğumuzdan sadece biraz daha fazla gelişmişlerdi. Sümer kayıtları onları uzay gemilerinde arkalarında alevler çıkarak giderken gösterir. Roketler. Bu pek de gelişmiş olmayan uzay seyahatinin başlangıcıdır. Hatta iki gezegenin arasında seyahat edebilmek için Nibiru dünyaya yaklaşana kadar beklemek zorunda kalmışlardır. Her istediklerinde gidemiyorlardı. Yakınlaşana kadar beklemek zorundaydılar. Nefilimlerin güneş sisteminden çıkamadıklarına göre buradaki gezegenleri araştırıp dünyada bol miktarda altın bulduklarını düşünüyor. Böylece dört yüz bin yıl kadar önce sadece tek bir amaç için bir ekip gönderdiler. Altın çıkarmak. Dünyaya gelen Nefilimler altını çıkarmak üzere altı yüz civarında maden işçisi, başlarında patron gibi olan on iki üye ve yörüngedeki ana gemide kalan üç yüz kadar kişiydiler. Önce bugün Irak olan bölgeye gittiler. Oraya yerleşerek şehirler kurmaya başladılar. Ancak altını buradan çıkaramadılar. Altın için Güneydoğu Afrika'daki belirli bir vadiye gittiler. on iki üyeden birinin adı Enlil'di ve madencilerin lideriydi. Dünyanın derinliklerine girdiler ve büyük miktarlarda altın çıkardılar. Her üç bin altı yüz senede bir Nibiru yaklaştığında altını kendi gezegenlerine taşıdılar. Nibiru yörüngesinde devam ederken de gene kazmaya devam ettiler. Sümer kayıtlarına göre çok uzun bir süre kazdılar. Yaklaşık yüz bin ila yüz elli bin yıl sonra Nefilim isyanı oldu. Bu olayın tarihi konusunda Sitchin'le hemfikir değilim. Sitchin bunu doğrudan Sümer kayıtlarından değil, olması gerektiğini düşündüğüne göre hesap etmiştir. Bulduğu isyanın üç yüz bin yıl kadar önce olduğudur. Bence iki yüz bin yıl kadar önceydi. üç yüz bin ila iki yüz bin yıl önce Nefilimler isyan etti. Sümer kayıtları bu isyanı çok detaylı olarak anlatır. İşçiler patronlarına isyan ettiler. Maden ocaklarını kazmak istemiyorlardı. İşçilerin bu altını yüz elli bin yıldır kazıyoruz ve artık bıktık. Bunu daha fazla devam ettirmeyeceğiz dediklerini hayal edebilirsiniz. Ben şahsen ancak bir ay dayanabilirdim. İsyan patronların başına iş açtı ve böylece on iki lider bir araya gelerek ne yapacaklarına karar vermeyi planladılar. Kararları bu gezegende var olan bir hayat formunu anladığım kadarıyla primatlardan birini almaktı.
Primatın kanını önce kil ile sonra da genç bir nefilimin spermi ile karşılaştıracaklardı. Tabletler kimyada kullanılan flakonlara benzeyen şişelerden birine bir şeyler boşaltarak bu yeni yaşam formunu yarattıklarını gösterir. Planları primatların D N A'ları ve kendi D N A'larını kullanarak dünyada o zamanlar var olandan daha gelişmiş bir ırk yaratmak ve böylece bu yeni ırkı sadece altın çıkarmak için madenlerde kullanmaktı. Orijinal Sümer kayıtlarına göre bizler madenciler, altın çıkarmakta kullanılan köleler olmak üzere yaratılmıştık. Yaratılmamızdaki tek amaç buydu. Hedefleri kendi gezegenlerini kurtarmak için gerekli olan tüm altını çıkardıktan sonra ırkımızı yok ederek buradan gitmekti. Bizlerin yaşamasına izin vermeyeceklerdi. Bunları duyan birçok kişi bu biz olamayız, bizler bu tür şeylere göre fazla asiliz diye düşüneceklerdir. Ancak dünyanın en eski kayıtları gerçeği böyle anlatmaktadır. Hatırlayalım ki Sümerce dünyadaki bilinen en eski dildir. Kur'an ve İncil gibi kitaplardan çok daha eskidir. Anlaşılıyor ki İncil Sümerlilerin küllerinden doğdu. Bilimin keşfettiği en az bunlar kadar ilginçtir. Sümer kayıtlarının altın çıkarıldığını söylediği yerde arkeologlar altın madenleri bulmuştur. Bu kadim madenlerin yaşı yüz bin yıl geriye gitmektedir. İnanılmaz olan Homo sapiens'in yani bizlerin bu madenlerden altın çıkardığıydı. Orada kemiklerimiz bulunmuştur. Bu altın madenleri en az yüz bin yıl önce kullanılmışlardı. Ve bu madenlerdeki insan kemiklerinin yaşı ise yirmi bin yıl olarak belirlenmiştir. Peki bizler yüz bin yıl önce altın madenlerinde ne yapıyorduk? Altına ne ihtiyacımız vardı? Altın yumuşak bir metaldir. Diğer başka metaller gibi kullanılamaz. En eski sanat eserlerinde altına sık rastlanmaz. Öyleyse neden bunu yapıyorduk? Ve bu altınlar nereye gidiyordu?